Günün montajı aracımız Peugeot dört yüz sekiz bir nokta iki üç silindir aracımız. L P G montajına başlıyoruz. Buna Prins V S A üç direkt enjeksiyon kitini bağlayacağız. Taktığımız, takacağımız tankı, daha doğrusu elli dört litrelik ince tank. Onu oturtacağız, sabitleyeceğiz. Dolma ağzını benzin kapağına ayarlayacağız. Ön sisteme bakalım. Ön sistemde yine her zamanki gibi Nevzat Ustamız çalışıyor. Kolay gelsin Nevzat Usta.
Sağ ol, teşekkürler.
Elektronik beynin yerini ayarlıyorsun. Şu anda regülatörü bağlamışsın. Burada M M manifoldunu söktük. En önemli nokta. M M manifoldunu niye söktük? Şurada. Buna uzatma nozul uyguluyoruz. Şöyle Hollanda'dan gelen katalog ne diyor? Manifoldu sökeceksin. Söktüğün zaman da altmış milimetre yakıtı motorun içine püskürtecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Onu bu şekilde ayarladık. Bunu taktığımız zaman aracın çekiş performansında herhangi bir değişiklik olmayacak. Şu tesisatları da göstermek istiyorum. Şu tesisatlar hepsi bağlanacak. Hepsi dizayn edilecek. Bunlar hepsi bağlandıktan sonra, toparlandıktan sonra hiçbir şey de belli olmayacak. Şanlıurfa hayırlı olsun.